Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için bazlama tarifimi hazırlıyorum. Malzemelerimi hazırladım. Hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine 2 su bardağı süt ekliyorum. Bazlama tarifimi 2 su bardağı ılık süt ile yoğuruyorum. Dilerseniz ılık su ile de yoğurabilirsiniz. Yarım paket yaş maya ekledikten sonra mayam eriyene kadar çırpıyorum. Bu işlem çok önemlidir. Hamurumuzun güzel kabarabilmesi için mutlaka mayamızı güzel eritmemiz gerekiyor. Üzerine 1 yemek kaşığı silme toz şeker ekliyorum. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hafif çırptıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Aynı şekilde tuzumun da birleşimini sağlaması için birkaç saniye boyunca çırpıyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullanıyorum. Unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebilir. Kontrol eklemeye özen gösterelim. Elimle yavaş yavaş yoğurma işlemine başladım. Çok sert bir hamur olmayacak, yumuşak bir hamur elde edeceğim. 5 su bardağı unum yeterli gelecek. Fazla da ekleyebilirsiniz, eksik de ekleyebilirsiniz. Yumuşak bir kıvam elde edene kadar hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Tarifimi açıklama kısmına tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Tekrardan üzerine un eklemeye devam ediyorum. Söylemiş olduğum gibi unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebiliyor. Fazla veya eksik eklememiz gerekebiliyor. Çok az miktarda daha un ekledikten sonra hamurum özleşene kadar ortalama 4-5 dakika boyunca yoğurmaya devam edeceğim. Özleşene kadar yoğurmuş olduğum hamurumun hafif miktarda üzerine un serpiyorum elime yapışmaması için. Tekrardan yumruklayarak yoğurmaya devam ediyorum. Hemen masamın üzerine bir miktar un serpiyorum. 1-2 dakika boyunca masamın üzerinde yoğurmaya devam edeceğim. Hamurun kıvamı çok önemli. Ne kadar güzel yoğurursak tarifimizi o kadar güzel elde etmiş oluruz. Hamurumu yoğurduktan sonra hemen seri bir şekilde yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerini streç filmle kapatıp ortalama yarım saat boyunca mayalandırma işleminden geçireceğim.
Ilık ortamda mayalandırma işlemini gerçekleştirirsek süremiz daha çok kısalabilir. Bu yüzden ılık ortamda mayalandırmaya özen gösterelim. Hemen seri bir şekilde streç yardımı ile veya poşetle de kapatabilirsiniz. Kapak yardımı ile de kapatıp mayalandırma işlemine bırakabilirsiniz. Ilık ortamda bekletmiş olduğum hamurum 30 dakika içerisinde mayalandı. Biraz daha soğuk ortamda mayalandırsaydım eğer 45-50 dakika sürebilirdi. Hemen hamurumun ilk havasını aldıktan sonra masamın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamurumun tamamını masanın üzerine alıyorum. Masamın üzerine almış olduğum hamurumu kabaca toparlıyorum. Hemen hiç beklemeden bezeler haline getireceğim. Hamurumun tamamını toplamda 12 adet bezeye ayırıyorum. Eşit parçalara ayırdıktan sonra avuç içerisinde yuvarlıyorum. Bezelerin ebatlarını avuç içerisinden de anlayabilirsiniz. Toplamda 12 adet beze elde edeceğim. Hemen bezelerimi avuç içerisinde şekillendirdikten sonra 5 dakika boyunca dinlendirmeye bırakıyorum. Bezelerimizi 5 dakika boyunca dinlendirirsek eğer daha pratik, daha seri bir şekilde yazma işlemini tamamlarız. Tüm bezelerimi hazırladıktan sonra üzerine temiz bir bezle örtüyorum. 5 dakika boyunca dinlendirmeye bırakıyorum. Bir adet bezemi aldım. Altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava yardımı ile yazma işlemine başlıyorum. Bu işlem çok kolay, çok pratik. Çevire çevire bezemi yazmaya devam ediyorum. Zaten çok küçük bir beze elde edeceğiz. Ben teflon tavada pişirmeyi tercih ettim. Dilerseniz sacda veya döküm tavada da rahatlıkla ve kolaylıkla pişirebilirsiniz. Hemen yazdığım bezelerimi bir köşeye alıyorum. İkinci bezemin altına ve üstüne bir miktar un serpip oklava yardımı ile döndürerek bezemi açıyorum. Bezemin ebatı küçük boy servis tabağı ebatında, çok fazla büyük açmayalım. Hemen açmış olduğum bezelerimi bir köşeye alıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi bu kadar incelik yeterlidir. 12 adet bezeme de aynı işlemi uyguluyorum. Bezemin altına ve üstüne bir miktar un serpip yazmaya devam ediyorum. Hemen önemli bir püf nokta daha belirtmek istiyorum. İlk başlarda bezemi büyütürken un kullandım. Daha sonra kesinlikle altına ve üstüne un serpmiyorum. Aynı şekilde bir köşede dinlendirmiş olduğum, açmış olduğum bezelerimin de altına hiçbir şekilde un serpmedim. Pişirirken rahatlıkla ve kolaylıkla kabarabilmesi için çok fazla un kullanmamaya özen gösterelim. Son bezemi de yazma işlemine başladım. Altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava yardımı ile küçük servis tabağı bu ebatında büyütmeye devam ediyorum. Bu arada hemen ben tavamı ocağıma aldım. Ortalama 5 dakika boyunca ısınması gerekiyor. Kızgın bir şekilde bezelerimi içerisine yerleştireceğim. Ocağıma almış olduğum tavam çok da güzel bir şekilde kızmış. Hemen üzerine yazmış olduğum bezeyi ekliyorum. Çevirmem için aradan 2-3 saniye geçmesi yeterli. 2-3 saniyede bir bezemi ters düz yaparak pişirmeye devam ediyorum. Bezemin kıyısına ve köşesine sürekli dokunarak tüm yüzeyine ısıyı vererek kabarmasını sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde kabarmaya başladı. Hemen ters düz yaparak pişiriyorum ve ocağımdan alıyorum. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hemen tavamın içerisine ikinci bezemi de yerleştiriyorum. 2-3 saniye içerisinde ters düz yaparak pişirmeye devam ediyorum. Tüm yüzeyine ısısının gelmesi için sürekli tavanın içerisinde çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde kabarmaya başladı. Bazlamalarım birkaç saniye sonra balon gibi olacak. Hemen ters düz yaparak pişirmeye devam ediyorum. Altını yakmamaya özen gösterelim. Ocağımın ısısı yüksek derecede olduğu için sürekli ters düz yapmaya özen gösteriyorum yanmaması için. Hemen son olarak sizlere bir daha göstermek istiyorum. Ne kadar güzel kabardığını, ne kadar güzel piştiğini. Saniyeler içerisinde ters düz yapıyorum. Tüm yüzeyine ısının gelmesi için sürekli çeviriyorum. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
Hamurumuzu özleşene kadar yoğurmamız, mayalandırma süresini çok fazla dikkate alarak ılık ortamda mayalandırmamız tarifimizin bu kadar güzel olmasını sağlıyor. Muhteşem bir şekilde bazlamalarımı hazırlıyorum. Fazla gelen bazlamalarımızı buzdolabımızın buzluğunda muhafaza edebiliriz. Hemen önemli bir püf nokta daha belirtmek istiyorum. Süt ile yoğurduğum için günübirlik tüketimi daha iyi olur. Buzdolabının buzluğunda bekletirseniz şayet 2 su bardağı ılık su ile de rahatlıkla ve kolaylıkla bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Bazlamalarımın tamamını pişirdim. Hemen sizler için ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Ben bazlamalarımın üzerine tereyağı sürmeyi tercih ettim. Dilerseniz margarin de sürebilirsiniz veya hiçbir şey sürmeden de tüketebilirsiniz. Hemen sizlere yakından içerisinin ne kadar güzel piştiğini, hiçbir şekilde hamurlanma olmadığını göstermek istiyorum. Yumuşacık oldu, pamuk gibi. Böyle bir tarif yok diyebilirim. Hemen içerisinde göstermek istiyorum. İçerisi bomboş, hamurlanma olmadı. Pamuk gibi bazlamalarımı mükemmel bir şekilde pişirdim. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.